Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Güvercin Pazarı ikinci bölüm. Hemen geçiyoruz. Ee, Salı günü sabah sekizde biliyorsunuz yayında olacak. Şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erhan abiyle, daha doğrusu oyun kuşlarıyla devam edelim.
Var mı oynak sana isteyen?
Erhan abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin, şeref verdin Cem kardeşim.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi?
Şükür seni sormalı. Sen nasılsın, iyisin inşallah.
İyidir vallahi ben de.
Hoş sefa gelmişsin.
Sağ olasın abi. Hazır görmüşken arkadaşlar, Pamuk Plaza yazıyor biliyorsunuz. Navigasyona onu yazdınız mı direkt pazarın önündesiniz. Erhan abi şu buharaları bir gösterebilecek misin bize?
Tabii ki nasıl gösterelim sana. Şimdi böyle indirelim mi buradan?
Bir tanesini şöyle elinde alıp şey yaparsan zahmet oluyor abi sana.
Böyle kafesi indirmemiz lazım. Yok yok estağfurullah, ne demek kardeşim benim.
Maşallah. Erhan abi kargo yapıyor arkadaşlar. İsteyen, beğenen olursa her yere gönderimiz de var arkadaşlar.
Türkiye'nin her yerine de göndereceğiz takımı.
Telefonunu da verebilirim ben. Erhan abi ne diyelim bu takıma?
Bin liraya say- sayacağız bunları ya.
Takım bin lira değil mi?
Evet. Bu, bu erkeği ve dişisini de sana gösterelim.
Buhara takım arkadaşlar. Dişisine de bakalım arkadaşlar. Abi kapak açık. Kaçmasınlar.
Şu.
Bu da dişisi arkadaşlar.
Maşallah ele avuca da sığmıyorlar.
Evet abi be, kocaman vallahi.
Evet, iridirler.
Buhara takım bin lira arkadaşlar.
Evet.
Sahiplenmek isteyenlere Erhan abi kargosunu yapıyor. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Tamamdır Erhan abi.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Bu ortalama ne abi Mardinler, yukarıdaki şebaplar falan?
Şimdi onları nasıl söyleyelim güzel kardeşimize? Ee, burada mesela boyutuna göre buradan yüz elli liradan iki yüz liradan başlıyor.
Buradan başlayalım. Ha. Tamam abi.
Ee, beş yüz liraya altı yüz liraya kadar çıkıyor. Mirolarımız da var burada.
Tamam.
Mirolarda takım beş yüz liraya falan veriyoruz o miroları.
Takım beş yüz lira mirolar arkadaşlar.
Kuşların hepsi de oyunludur. Hepsi de söküktür.
Hepsi oyunlu.
Burada bir takım şebapımız var.
Evet. Onlar hazır eşli, ikisi de tepeli.
Aha, muayyer.
Evet, her şeye, yavruya, yumurtaya, her şeye muayyerdir onlar.
Her şeyine muayyer. Erhan abi onlara ne diyelim?
Onları bu yedi yüz elli liraya sayarız.
yedi yüz elli lira.
Bugün itibariyle burada.
Anladım. Son olarak buranın ortalama nasıl abi?
Nasıl?
Son olarak buranın ortalama fiyatları.
Burada e, yedi yüz elli ile bin beş yüz arası değişiyor. Çift tepeler var burada. Mesela jumbo şebaplar.
Aha.
Onlar jumbodur. Onlar takım bin beş yüz lira diyoruz.
Takım jumbo şebap bin beş yüz lira arkadaşlar. Bunlara kostüm mü diyor?
Bunlar Kuveyt. Ku- Kuveyt'tir. Hem kostüm diye geçiyor hem oyun kuşu diye geçer onlar.
Kuveyt değil mi?
Uçurursan oyun, e, kafes beslersen kostümdür.
Aha. Kostüm, anladım abi.
Evet. Havada yağmurludur. Kuşlar ondan pusmuş.
Evet. Fırtınayı atlattık ya dün abi.
Vallahi billahi sorma ya.
Bugünkü yağmur bir şey değil.
Şu an yağmur yağıyor.
Evet.
Ben bile dayı pusmuşum.
Aha. Erhan abinin fiyatları da bu şekilde arkadaşlar.
Baran. Şöyle bir iki tane de oynatalım mı?
Olur abi.
Ne ister misin? Peki.
Hadi bakalım. Şöyle yakına gidelim.
Kalaşnikov, Kalaşnikov. Makineli tüfek maşallah.
Aynen abi. Yakaladım Erhan abi.
Bir daha da yakalatalım olmazsa baba. Onu çıkaralım, başka deneyelim olmazsa. Makinalı tüfek bunlar maşallah.
<laughs> Arap ayna kuyruk arkadaşlar. Bir de bunu bakalım. Ey maşallah.
İp dolandı hemen.
Gel.
İp dolanıyor. Baksana ipe kendi hemen sardı namusu.
Ayna kuyruk arkadaşlar.
Şöyle Arap ayna kuyruk.
Maşallah abi.
Her şey.
Ne yapıyorsun birader? Oynak sayılır. Nedir abi bunların ortalama?
Abi bak şu iki yüz elli, üç yüz.
iki yüz elli üç yüz.
Değişiyor da kuşuna göre.
Anladım abi.
Taze çayımız geldi gidiyor abiler. Sen varsa havadan da veririz yani, sıkıntı yok.
iki yüz elli üç yüz lira arkadaşlar.
Görüyor musun? Öyle yani. Boy desen boy, oyun desen oyun yani.
Evet abi maşallah var vallahi. Aynen.
Bunların neyini beğenmiyorlar bilmiyorum ki bak.
<laughs> Yerinde durmuyor vallahi.
Var mı oynak saya isteyen?
Burada var arkadaşlar. Müşterisi var arkadaşın.
Buyur amcaoğlu.
Çekeceğim, fiyatlarını da soracağım ama.
Yardımcı olalım. Var mı saya isteyen?
Ne istiyor abi?
Buna yüz lira istiyor abi.
yüz lira değil mi?
Aynen.
Bakıcı olarak mı alıyorsun?
Bakıcı olarak sayılara bakıyoruz.
Değil mi? yüz lira arkadaşlar.
Tamam, tek dişi alalım mı? Eyvallah, sağ olasın.
Cem Duvar.
Merhaba abi. Biliyorum bunların ortalama da mı yüz lira? yüz. Sarılar yüz elli, öbürleri yüz. Sarılar maşallah güzel arkadaşlar. Miro Baska herhalde bunlar arkadaşlar. Ya da çam kabuğu muydu? Kırmızılara ne diyorsun abi? Sarılara pardon.
Sarı kuşu diyorlar abi ya.
Hayır, fiyat ne?
dört yüz abi.
dört yüz tane dört yüz.
Abi alttaki eşliği alırsan üç yüz lira olur bak.
Tane dört yüz arkadaşlar.
Sayaları bak.
Buranın ortalama ne abi?
yüz liradan başlıyor.
yüz lira.
yetmiş beş seksen.
Anladım. yetmiş beş, seksen, yüz arkadaşlar.
Tepeli erkek mi abi? Tepeli erkek Arap. Arap'la eş onlar. Verdik dört yüz lira abi.
Eşli takım beş yüz arkadaşlar.
Bana bak. Nereye gidiyorsun sen? Tamam ver benim paramı.
Allah'ını seversen.
Adem abi diyorum abiler en son ne yapar abi?
beş yüzden aşağı olmaz. elli.
Daha yapmadık dede ya.
Bakacak bile düşünmeyecek kardeşim ya. Yanlış anlama yani. Kuşlarda bir tanesini hasta bulamazsın. Hasta kuş zaten sokmam. Dışarıdan da kuş sokmam. Yani bak beni Türkiye genelinde her yerde tanıyor. Her yere de kuş gönderiyorum. Bakma hani ki gitsin de yoksa bunlar pazara gelecek kuş değil. Buraya getiriyoruz kuşları besliyoruz.
Abi gönderiyorsan bir telefonunu alalım.
Var abi gönderiyorum.
Söyle abi telefonunu.
beş yüz kırk iki yedi yüz on yedi elli sekiz otuz beş.
Evet. İsim ne abi?
Murat abi, Murat Kaçar.
Murat abinin hünkârlar arkadaşlar. Kargo yapıyor Murat abi. Türkiye'nin her yerine. Ortalama diyelim Murat abi.
Değişir takımları ya. iki bin liralık, üç bin liralık takım da var, beş yüz liralık takım.
beş yüz ile iki bin lira arası arkadaşlar.
Bak elli yüz liradan kaçma, al şu takımı. Yavru yumurta her şey garantili. Gel diyorum yumurtalarını da vereyim. Gün, leke, hiçbir şey yok hayvan.
Hünkârlar ortada arkadaşlar.
Benim evden almaya kalksan bu takımları
Murat abi şunlara sümbüllü mü diyorlar?
Çam kabuğu abi onlar.
Ne abi?
Çam kabuğu.
Çamka. Yok yok şu arkadaki var ya şu.
Kula.
Kula. Anladım.
Lavanta. Kula demiştim. Lavanta.
Lavanta mı? İkinci bölümü de bitirelim arkadaşlar. Üçüncü bölüme geçeceğim. Bakalım dördüncü bölümü çıkarırsam arkadaşlar. Dört bölüm çekmeyi düşünüyorum. Yağmur izin verirse. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar.